Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın Kadın Kolları Başkanım, çok değerli AK Partili dava arkadaşlarımız, hepiniz Yasin Aktay Beyefendi'nin AK Parti yirmi beşinci dönem aday adayı tanıtım toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben açılış konuşması yapmak için Sayın İl Başkanımız Basri Yıldırım'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Belediye Başkan Yardımcımız, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Merkez İlçe Başkan Yardımcımız, çok değerli aday adaylarımız, çok kıymetli misafirlerimiz, değerli AK Partili mesai arkadaşlarımız, hepiniz bugün Uşak'ın esnaflarından iş adamımız Sayın Yasin Kaya'nın adaylık müracaatına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün mutluyuz, gururluyuz. Hayırlı bir gün, Cuma günü ikinci aday kabul programını yapıyoruz. Saat on altı sularında da üçüncü programımızı yapacağız. Yine program devam edecek. Yarın hayırlısıyla da dört tane daha aday adayımızın müracaatını almış olacağız. Ve sürecimiz resmi olarak bugün saat on yedide bitirmiş olacağız. Biz AK Parti Teşkilatı olarak otuz Mart yerel seçimlerinden, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra da Hedef iki bin yirmi üçe doğru önemli bir basamak olan yedi Haziran seçimlerinde inşallah teşkilatlarımızın gücü, halkımızın te- teveccühüyle inşallah emin adımlarla hedeflerimize ulaşacağız. Memleketimize dair AK Parti'nin Cumhurbaşkanımızın çizdiği yolda ve Başbakanımızın liderliğinde Türkiye'de hedeflerimize bir bir adım adım emin adımlarla omuz omuza devam edeceğiz. Memleketimiz için önemli yer teşkil eden Kanal İstanbul'u yapacağız. Üçüncü Boğaz Köprüsü'nü yapacağız. Marmara'yı yapacağız. Tüp geçidi yapacağız. Nükleer enerji santrallerinde inşallah dış güçlere karşı kem olsun diye hep beraber yapacağız. Ve yine otuz Mart yerel seçimlerinde ve iki bin on bir seçimlerinde halkımıza vermiş olduğumuz sözler var yerel idare açısından. Uşak açısından baktığımızda sanayiyi büyütmeye devam edeceğiz. Üniversitemizi niteliksel ve niceliksel açıdan büyütmeye devam edeceğiz. İnşallah kentimizin önümüzde marka şehir olması yolunda olan projeleri var. Daha önce Mesut Başkanımızın başladığı dönemde bitirilen, İnşallah hayırlısıyla da önümüzdeki on sene, on sekiz ay içerisinde bitireceğimiz kentsel dönüşüm alanımızın, ikinci etapımızın, kent park projemizin bitirilmesi ve aynı zamanda da şu andaki mevcut otogar, il özel idare ve karayollarının olduğu bölgede de rehabilitasyon çalışmalarını tamamlayarak Uşak'ı da biz iki bin yirmi üçe hazırlayacağız. Ve biz Teşkilat olarak bu seçimlerde bugüne kadar olduğu gibi yine birlik beraberlik içerisinde kapı kapı Başbakanımızın yaptıklarını, Cumhurbaşkanımızın yaptıklarını kapı kapı dolaşıp anlatmaya devam edeceğiz ve buradaki aday adaylarımız kim olursa olsun onları sırtımıza alacağız ve emin adımlarla iki bin yirmi üçe hep birlikte taşıyacağız. Ben burada yeni Türkiye, yeni Uşak yolunda ben de varım, varım diyen iş adamımız, esnaf kardeşimiz Sayın Yasin Kaya'yı da cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Ve, ve çıkmış olduğu bu kutlu yolda başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah aday adaylarımızı mahcup etmesin. Cenab-ı Allah inşallah birlik beraberlik içerisinde ülkemizi en iyi günlere taşısın diyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
İl Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi de Sayın Belediye Başkan Vekilimiz Hakan Uludağ Beyefendi kürsüye arz ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Genel Meclis Başkanım, Merkezi Başkan Yardımcım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Belediye Meclisimizin üyeleri, Genel Meclisimizin değerli üyeleri, aynı zamanda aday arkadaşlarımız, hepiniz Yasin Bey kardeşimizin bu aday adayı toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önceki toplantıda söylemiştim. Teşkilatımız içerisinden, merkez ilçeden, ilden, daha önce görev, görev yaptığımız arkadaşlarımız aday oluyor demiştim. Sivil toplumumuzun değerli kademelerindeki arkadaşlarımızın katkıları var demiştim ve adaylık konusunda. Şimdi bir de bu sivil toplumumuza, teşkilatımıza destek olması ve yine bu teveccüh babından sanayicimiz, iş adamlarımızdan da partimize böyle güzel bir teveccüh olması bizim için güzel bir mutluluk. AK Parti'mizin albenisi burada. Sanayicimizle, iş adamımızla, esnafımızla, avukat arkadaşlarımızla, partimizle hep beraber biz bir Türkiye'yiz, hep beraber biz bütünüz. Bunun bir, burada bir ön göstergesi adaylı arkadaşlarımız. Ben Cenab-ı Allah'tan bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Kendilerine hayırlı hizmetler nasip etsin dileyerek Yasin Bey kardeşime hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de Sayın Aday adayımız Yasin Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun.
Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın Kadın Kolları Başkanım, Sayın Gençlik Kolları Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkan Vekilim, Sayın Aday Adayları arkadaşlarım, Sayın Medya Mensubu arkadaşlarım. İnsanın yaşadığı şehre, ülkesine hizmet etmenin en faziletli yolu siyasettir. Yolculuğumun ilk adımında yalnız bırakmayan, benimle birlikte olan siz değerli parti dostlara ve özellikle partimizin neferi hanımefendilere sonsuz teşekkür ederim. Halkın içinde, hayatın içindeyim. Uşak ilimizin Eybeyini, dikil taşını, Karahalısının dumanlısını, Eşme'nin yeşil kavağını, Caviarını, Sivas'ın Hanoğlu'nu, Banaz'ın Bağyurdu'nu ne isteyip ne beklediğini bilirim. Uşak ilkler şehridir. Medeni yaşamın ilk merkezlerindendir. İlk elektriği kullanan kenttir. İlk dokumanın yapıldığı, kendi kültürüne has kilimi, halısı olan bir şehirdir. Halı demek, kilim demek, tarihtir, kültürdür. Yaşamın renklerini nakşetmektir. Cumhuriyet'in ilk çok ortaklı imece usulüyle kurulan fabrikasına sahiptir. Uşaklı çalışkan, dürüst, özverili ve yatırımcı ruha sahiptir. Havası güzel, suyu güzel, insanı özel bir şehrimizdir. Anadolu'nun Ege'ye, Marmara'nın Akdeniz'e açılan kapısıdır. Tarih ve turizm kentidir. Bütün bu artılarına rağmen Ege'nin en küçük ilidir. Belki küçüklük nüfus anlamında sorun değildir. Ama kişi başı gelirde bölgede en sonda, ülkede de sonlardadır. Tanınmamakta ise durum daha bir vahimdir. Bırakın Türkiye'nin diğer bölgelerini, kendi bölge illerinde bile yerimizi bilmeyenler vardır. Bu bir kader değildir. Bu kadar çalışkan insanlar olan, bu kadar artısı olan bir şehir için kabuğuna hapsolmak kader değildir. Tekstili, dericiliği, toprak sanayisi, turizm, tarım ve hayvancılık potansiyeliyle marka olmaya aday bir şehirdir. Yolumuz, hedefimiz Uşak şehrimizin potansiyellerini markalaştırmak ve büyütmektir. AK Parti bütünleştiricidir, birleştiricidir. Büyük Türkiye, Büyük İslam Devleti hedefinden sapmadan iki bin yirmi üçe, iki bin yetmiş bire giden yolda bir olacağız, diri olacağız, dik duracağız. AK Parti iktidarıyla başlayan büyüme ve şehirleşme hamlesinde Uşak'ımızı büyük bir sıçramayla iki bin yirmi üç Büyük Türkiye hedefine yürütmektir hedefimiz.
Bugün burada attığımız adım iki bin yirmi üçe giden yolda şehrimizin kabuğunu kırma adına atılmış ilk adımdır. Sözümüz çalışmaktır. Çalışmak en faziletli ibadettir. Sayın aday adaylar arkadaşlarıma ve şahsıma Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi Sayın İl Başkanımızı aday adaylığı başvuru formunu aday adayımız Yasin Bey'e takdim etmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Şuradan hemen. Heh, buradan. Hem bir, böyle bir fotoğraf verirsin ona.